Kimse yok. Merhaba arkadaşlar. Bu bir deneme yayınıdır. Ee, şu anda mobil canlı yayınım açıldı. Bu yüzden bu yayını açtım. Şimdi özelliklerine bakıyorum. Bir şey sormak istiyorum. Rümeysa Nur Yetiş. Merhaba. Bu bir deneme yayını. Sesim net geliyor mu acaba? Onu soracaktım size. Şimdi bu ayarı da denedik. Tamam. Bilgisayarın kon- içerisindeki kontrollere e, bakıyorum. Tamam. Tamam. Evet, aynı anda şu anda hem kendi görüntüm hem de e, sizi... Evet, aynı anda şu anda hem kendi görüntüm hem de e, sizi... Evet, aynı anda şu anda hem paradoksa girdi. Tabii ki de sorabilirsin. Bu arada istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ee, Android olur, hayatla ilgili olur, yani satışla alakalı olur. Yatırım tavsiyesi yasa dışıdır veremem ama yatırım araçlarını size sayabilirim tek tek. Ee, bununla ilgili sorular sorabilirsiniz. Bunlar benim çünkü hani e, konularım olacaktır. İleriki e, safhalarda senaryoları da yani yatırım ve ticaret konularının şeylerini çıkartmadım senaryolarını. Fakat e, onlar şu anda hani kanalda bir taslak olarak var. Merhaba Rainbow Dream. Evet, soru e, sorabilirsiniz istediğiniz gibi, bekliyorum sizin yazmanızı.
Android kullanıcısıyım. Telefonum Samsung Galaxy Y S üç. Nasıl kolayca para kazanabilirim? Şimdi öncelikle e, telefonunla ne iş yapabilirsin? Onu kendine bu soruyu sor. E, onun dışında e, telefon birazcık eski. S üç telefonu e, ne iş yapabilirsin? Nasıl para kazanabilirsin? Yani kodlamasını yazarken emülatör olarak kullanabilirsin. Sanal cihaz yerine kullanabilirsin. Ben öyle yapıyordum. Eskiden daha hızlıydı gerçek cihazlar. Yüklemesi en azından. Şimdi e, yükleyemiyorum bile. Hani U S B driver e, şey Samsung telefonun içerisine geçmiyor bile. E, A P K'yı yükleyemiyor. O yüzden A P K'yı şeye yüklüyordum e, ben. Hani telefonuma yüklemek için. Bulut'a yüklüyorum. Bulut'tan A P K'yı indiriyorum. İndirdiğim A P K'yı telefonuma kuruyorum. Şimdi fakat emülatör hızları çok hızlı. Ee, çok hızlı debug edebiliyorsunuz. O yüzden çok rahat bir şekilde e, bilgisayar üzerinde yapıyorum. Başka sorusu olan? Kodlama Derya Deniz ne kadar yol almak gerekiyor? Ne kadar yol almak gerekiyor? Vallahi ben beş senedir e, yani dört ya da beş senedir tam sayıyı hatırlamıyorum. Fakat e, çalışıyorum. Üzerinde hala daha çalışıyorum. E, okuma hızım gerçekten çok hızlı. Türkiye ortalamasının çok çok üstündeyim. Hala daha okuyorum. Hala daha araştırıyorum. Yeri geliyor bazı insanların sorularını cevaplandırırken hatalar yapıyorum. O soruları hata e, yapabiliyorum. Ve yeni şeyleri öğrenmeme de e, bu gebe oluyor. Aynı zamanda Android ekosistemi e, birazcık daha hani gelişen ve değişen bir yapıya sahip. Mesela şöyle anlatayım size. Bundan iki yıl önce ben e, bir tane kız arkadaşımı e, canım sıkılmıştı ve ayrılmıştık. Aramızda e, ihtilaf çıkmıştı. Bu ihtilafı düzeltmek için e, onunla mesaj atıyordum fakat atmıyor, açmıyordu telefonlarımı. Ben de gittim. E, Alarm Manager ve şey neydi? Alarm Manager yok yok Handler'ı kullanarak bir de e, şey telefon servisini kullanarak e, tekrar aldım telefonu. Fakat bu iki sene önce yaptığım uygulama ondan önceki e, zamanlarda çalışıyordu. Fakat sonrasından fark ettim ki versiyonlar geliştikçe yeni e, yapılan e, kod kombinasyonlarını bile bazenleri kabul etmeyebilir. Bazı kodlar silinebilir. Mesela ben yakında toolbar videosunu anlatacağım. Ben iş hayatımda toolbar'ı kullanmadım. Ama toolbar yapımını çok rahat bir şekilde anlatacağımı düşünüyorum. Çünkü çok basit bir hilesi var onun. Onu da eski zamanlarda öğrenmiştim. Şimdi onu o yüzden anlatacağım size. O yüzden hani e, tam net bir yanıt yok. Ben de öğreniyorum. Devam da edeceğim.
Artık videolarım beş D J ve hiçbir şey anlamıyoruz. Videolarım beş e, Semih Ayaz. Programcılığı e, öğret. Artık videolarım beş D J D K dakika demek ve hiçbir şey anlamıyoruz e, demişsin. E, şimdi beş dakika olmasının sebebi Widget serisi e, olmasından mütevellit. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir tane benim kitabım vardı ilk başlarda. Widget serisi gerçekten çok sıkıcı bir seridir. Kabul ediyorum. Aynı zamanda ben backendçiyim. E, backendçi olduğum için e, U I hani e, widgetlar, hani telefonun üzerinde gördüğünüz ögeler oluyor ya, işte onlara widget diyoruz biz. Bu widgetları e, anlatmak çok sıkıcı oluyor. Fakat e, iki tane videom olacak. Çok güzel, e, yaratıcı. E, düşünme, hani analitik zekaya ge-, gerekecek iki tane videom olacak. E, ikisinin, yani bir tanesinin anlatış şekli çok güzel olacak. Diğeri e, Firebase ilanlarla alakalı. Şu anda benim zamanımda ben bulamamıştım. Kendim yapmıştım algoritmayı ve gerçekten çok güzel yazdım. Övmek gibi olmasın. Kendim düşünmüştüm ve oluşturmuştum bu algoritmayı. Çatır çatır çalışıyordu. Çok kendimle gurur duymuştum. O yüzden hani kısa bir süre içerisinde e, bu widget serisi bittikten sonra rahat bir şekilde e, diğer konulara geçtiğinde e- eğlenceli ve uzun videolar gelecektir. B T K'nın bir milyon e, yazılımcı projesi hakkında ne düşünüyorsun? Şimdi onu Cumhurbaşkanı e, açıklamıştı. Hmm, fakat ben o şey videoyu izlemedim. üç e, yıl içerisinde e, olmasını öngörüyor. Fakat şöyle bir sorun var. Bizim ülkemizdeki internet altyapısı bir problem. İkincisi e, insanların e, öğrenme kabiliyeti düşük. Bunu insanları aşağılamak için söylemiyorum. Bunun e, gerekli sebepleri var. Birincisi e, yediğimiz gıdaların e, şeyleri çok kalitesiz. Mesela ben bugün bir marketten süt aldığımda besin değerleri oldukça düşük bu. E, besin değerleri düşük olduğu için aynı zamanda e, kafamın çalışmasını da engelliyor. Yani ülkede e, bu anlama zorluğunun sebebi aslına bakarsan bir bakıma e, beslenme e, şey düzensizliği. Mesela İngiltere'de besin değerleri daha çok besinlerin. O yüzden kafaları çalışıyor adamların. Çünkü karınları tok. İkinci sebep bu şey kafa halkımızın kafasının çalışmamasının sebebi araştırmacı bir toplum olmamamız. Araştırmacı bir toplum olmadığımız için her şeyi deneye, deneme ve yanılma yöntemleriyle bulmaya çalışıyoruz. Bunun dışında üç yılda bir milyon yazılımcı, ben orada topluluk sekmesinde bunu yazmıştım. Fakat e, e, bazı insanlar okumayabilir. E, Şimdi önemli olan nitelikli bir insanın, hani tamam, Çin'in mesela yaklaşık bir milyar nüfusu var. Evet, kopyalama konusunda çok e, başarılılar. Şu anda evet, e, kopyalaya kopyalaya geliştirici statüsüne yükseldiler. Fakat bahsetmek istediğim nokta şu. Nitelikli e, o pardon, sayısal anlamda üstün olmanız size bir şey e, bir avantaj sağlamaz yazılım alanında. Yani bir milyon tane adam Hello World yazsın, bir anlam ifade etmez. Ama bir tane adam çıkıp da hani WhatsApp gibi bir şey oluşturursa ve WhatsApp'ın e, asıl popülerliğinin sebebi ilk zamanlarda çıkmış olması e, oluyor. Çünkü hani ilk zamanlarda çıkmış olduğu için kimse de bilmediği için bu kulvarı, bundan dolayı e, üst sınıfa çıktı. Bizim de aslında bunları yapmamız, bunları yapmamız lazım. Bir milyon tane adamı sen öğrettin yazılmazsa eğer, yeni bir şey üretilemezse, e, inovatif bir düşünce, inovatif bir fikir yaratılmamışsa hiçbir anlam ifade etmez. O yüzden hani ben bu konuda pek bu sayının da doğru olduğunu düşünmüyorum. Pek de onayladığım bir proje değil açıkçası. Oyun yapma videoları gelsin. Ben oyun yapmıyorum. Ben oyun yapmıyorum. Benim tasarımım çok kötüdür. Ben yani e, yok. Kesinlikle yapmıyorum. Kodlama öğrenmek istiyoruz demişsiniz. E, kodlama çalışarak öğrenilir. Pratik yaparak, okuyarak öğrenilir. Bunun için oldukça e, çalışmanız lazım ve verimli çalışmış olmanız lazım. Kendinizi vererek çalışmanız gerekir. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Başka sorusu olan var mı? Yok mu? Arkadaşlar orada mısınız? Pekala. Şu an özellikleri deniyorum. Soracak olan soru varsa eğer herhangi bir soru, istediğiniz her türlü soruyu sorabilirsiniz. Sizleri dinliyorum bir yandan. Gözüm sizde. Tamam. Ne güzel.
Tamamdır. Normal çekebiliriz. Hoş geldin. Ee, ben de şu anda yeni açılan özelliği e, test ediyordum. İlk başta açılmamıştı bu özellik bin aboneyi geçtikten sonra. Fakat e, bir baktım ki açılması gerekiyordu. Diğer özellikleri açıldı çünkü. O yüzden şu anda ufak bir test yapıyoruz. Eğer e, aklına herhangi bir to- e, soru takıldıysa Android programlama ile alakalı ya da benimle alakalı anlatabilirim şu anda. Tek yapman gereken bana yazmak. Telefonun sesini kapat. Son bir özelliği kaldı. Tamamdır. Ee, yardımcı olduğunuz için ve so- soru sorduğunuz için teşekkür ederim. Ee, sorulacak sorunuz yoksa ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yardımcı olduğunuz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.